5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 23 Cevapları SDR Dikey Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları Sayfa 23. Sonuçları değerlendirelim. Birinci küreler hangi gök cisimlerini temsil etmektedir? Cevap: mavi küre dünya, gri küre ise aydır. 2. İkinci öğrenci, birinci öğrenci etrafında dolanırken, kendi ekseni etrafında da dönmüş oldu mu? Cevap: İkinci öğrenci de kendi ekseni etrafında dönmüştür. Etkinlikte görüldüğü gibi mavi küre ile temsil edilen dünya kendi ekseni etrafında dönerken gri küre ile temsil edilen ay da dünya etrafında dolanım hareketi yaptı. Fark ettiğiniz üzere ay dünya etrafında dolanım hareketi yaparken ayın hep aynı yüzü dünyaya dönüktü. Ayın bu pozisyonunu dolanım süresince koruyabilmesi için kendi ekseni etrafında da döndüğünü gözlemlediniz. Tarihi incelediğimizde insanların gök cisimlerini zaman ölçümünde kullandıklarını görüyoruz. Güneş saati, zaman ölçümünde kullanılan en eski araçlar arasındadır. Benzer şekilde güneş ve ayın hareketlerinden yola çıkılarak takvimler geliştirilmiştir. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketine göre oluşturulan takvime miladi takvim denir. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketine göre oluşturulan takvime de hicri takvim ya da kameri, ay takvim denir. Ülkemizde her ne kadar miladi takvim kullanılıyor olsa da takvimlerimizde kameri takvim bilgisi de yer almaktadır. Çünkü ülkemizde yaşayan insanların büyük çoğunluğu İslam inanışına sahiptir. İslam dininde önemli gün ve geceler kameri takvime göre kutlanmaktadır. Aşağıdaki görselde günümüzde kullanılan takvim üzerinde hem miladi hem de hicri, kameri tarihlerin yer aldığını gözlemleyebilirsiniz. Bunu biliyor musunuz? Hicri takvim, ayın dünya etrafındaki hareketi esas alınarak yapılmıştır. Ayın dünya etrafındaki hareketinden dolayı deniz ve okyanus sularında yükselme ve alçalma hareketleri gerçekleşir. Buna gelgit, medcezir denir. Ayın haritasını çizen ilk bilim insanı bir Türk İslam bilgini olan Ali Kuşçu'dur. Bu sebeple ayın bir bölümüne Ali Kuşçu'nun adı verilmiştir. Türk bayrağındaki hilal şekli, ayın dünya etrafında dolanırken gözlenen son dördün ile yeni ay arasında görülen ara evredir. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 23 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.